Şimdi geldiğimiz yer şöyle. Bu o benim merak ettiğim çıkışlardan bir tanesi. Daha önce çıkmışlığım var ama sağa sola budaklanıyordu, dallanıyordu ya da bir ilerideki hepsine bakacağız. Şimdi buradan üst yola çıkıyor anladığım kadarıyla. Şimdi üst yolla bizim işimiz var mı? Yok gibi. Birkaç tane çünkü gözüme kestirmiştim ben. Stop edelim. Buradan sağ tarafa mı bağlanıyor? Ne oluyor? Ha, buradan şu karşıda bir çıkış görüyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hayır hayır, aşağı değil, yukarı. Şöyle yukarı. Ha, elini çekerek. Evet abi. Evet, lastik izi bulduk. Sağa düşme Mehmet. Biz oraya bir geçelim. Biz oraya bir geçelim arkadaşlar. Evet. Evet. Seni şöyle bir atalım. Dar biraz sanki. Şey gibi oldu. Aa, burada da var. Orada da var. Sağda da var. Sağdaki en darı gibi. Peki Tenere bu darlığa ne diyecek acaba? Bakalım ne diyecek. Burada da süsün mü var senin? Süsün mü var? Oo, kıyamam. Hadi bakalım. Güzel. Tenere bir şey demiyormuş. Daha çok senin ne dediğin önemliymiş. <laughs> Hoşuma gitti. Yeah. Şurası pisti biraz.
Gibi. <laughs> Biraz fazla yukarı geldim. Bir tane arkadaş yazmıştı gaz verirsen motor stop etmez diye debriyajı bırakırken. Onu yapmaya çalıştım demin. İşe yaradı. Sıkıştım. Bıraksana oğlum lastiğimi. Heh. Yes. Kapat. Ekonomi devri. Biliyorsunuz zamlardan haberiniz var. Anlatmama gerek yok. Falan. Evet. Burası böyle. Şimdi. Hadi bakalım. Çıktık orayı. Şimdi burası nakıs bir yokuş. Yukarıda ne oluyor bakalım? Duvardan. Evet. Heh. Bir yola bağlandık. Buradan bir sol gidiyor. Orası yola çıkıyor. Peki bu sollar sağlar bizi ne kadar sert yerlere götürür? Bakalım biraz. Biraz bakınalım bakalım. Çat. Ciddi eğimler şu an söz konusu değil. Galiba sadece biraz önceki yerde. Burada bir inişimiz var. Ağaç kapatmış. Canım benim. Seni yıktılar mı, kırdılar mı? Galiba doğal olarak sen bu hale geldin. Doğa ana yaptığı zaman bir şey demiyoruz. Yapacak bir şey yok. Tamam. Dere yatağı vadisi gibi görünüyor açıkçası. Ne diyorsunuz? Oo, burası iyi görünüyor. En kötü buradan çıkarım deyip şimdi bakın seyredin nasıl çıkamıyorum değil mi? Hadi bakalım, macera olsun. Macera olsun. Altımıza sıçalım bakalım. Alright, indik. Sonra Mehmet. Ee, şuraya kadar gidebilirsem ki gidebileceğimi sanmıyorum. Geri dönüp indiğim yerden çıkmak daha mantıklı olacak gibi şimdilik. Bakalım öyle mi değil mi göreceğiz. Boşa aldık. Çalıştırdık. Vitese taktık. Oo, çok güzel kazıyor.
<laughs> Tamam, en azından arka frene basmadan durabileceğim bir yer yaptım kendime. Evet, şurada bir dal var, onu alalım. Lastiğe takılmasın. Şeyin süspansiyonun arasından buradan görüyorum. Oğlum gelsene bu tarafa. Gelsene koçum. Heh. Gel annem. Sağ tarafa ayağımız yetmiyor. Güzel. Hadi devam. <laughs> Gaza basarsam debriyajı bırakırken motorda stop etmeyecektir. Biraz hassas bir yerdeyim, affedin. Buradan indim değil mi ben? Tabii aklımı sikeyim. Hadi çok ağlama, kaldır kıçını. Şurada bir kütüğümüz var. Burada da bize girmek isteyen başka kütükler var. Hadi bakalım. Gelir misin sen onun üstünden? Gelirsin. Üstüne oturtturmalı oturtturmalı. Gelirsin. Evet, işte bu. Biraz daha geri gitsem fena değil. Bu pek de olmaz. Bu süratte. Ne haber? Olur mu? Bence olur. Evet. Bir tane daha. Gelmiyor. Elim açılıyor artık. Kolum bitti. Hakikaten elim açılıyor. Evet abi. Evet abi. Evet abi. Keşke yarış lastiğim olsaydı.
Güzel. Bu şey homoseksüel yöntemi. Let him go yöntemi bu. Saldım gitti gibi. Ah. Buradan ittirerek gelir bu. Yani gelmesi lazım. Hayır, sakın aşağı değil. Kibar kibar yapıyoruz. Bravo sana be. Evet. Hanımlar, A B S Off'taydınız. Bugünkü pornomuzun sonuna geldik. Sinyal minyal yanıyor. Ben su gibi oldum. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüyor. Hadi bay.